şirket adını takiben dönem varlıklar, bankalar on iki milyar beş yüz, indirilecek K D V yetmiş, duran varlıklar içinde ise kuruluş ve örgütlenme giderleri dokuz yüz ve bunların toplamı, aktif toplamı on üç milyar dört yüz yetmiş milyon lira. Diğer tarafta ise pasifte kısa vadeli yabancı kaynaklar içerisinde ortaklara borçlar dokuz yüz yetmiş milyon, öz kaynaklar içerisinde sermaye elli milyar lira, taahhüt edilen sermaye, ödenmemiş sermaye ise e, hatırlayacaksınız on iki beş yüzü ödenmişti sermayenin dörtte biri. Ödenmemiş kısmı otuz yedi milyar beş yüz milyon lira, elli milyardan bunu indirmemiz gerekecek ve pasif toplamı aktif toplamına eşit şekilde on üç milyar dört yüz yetmiş milyon lira olduğunu görüyoruz. Tedrici kuruluşla ilgili de kısaca bilgi verelim. Yine anonim şirketin tedrici şekilde kurulması durumunda da en az beş kurucu ortak tarafından en az elli milyar liranın taahhüt edilme şartı var. Ancak burada e, kurucu ortaklar taahhüt edilen sermayenin dörtte birini değil, onda birini ödemek zorundalar. Merkez Bankası veya ilgili bir e, bankaya Sanayi ve Ticaret Bakanlığı adına açtırılacak bir hesaba bu tutar yatırılacak ve bloke edilecek. Kuruluş işlemleri tamamlanıncaya kadar bu paranın e, herhangi bir şekilde kullanılması söz konusu değil. E, daha sonra tedrici kuruluşta hisse senetlerinin bir kısmının halka arzı ile ilgili işlemler açısından ani kuruluştan farklı olarak Sermaye Piyasası Kurulu'ndan izin almak gerekecek. Sermaye piyasası ile ilgili mevzuat ise